Hülya'cığım her şey için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Harika bir çeyiz, harika bir sunumdu ve çok lezzetliydi.
Evet.
Evet, her şey çok güzeldi.
Evet.
Yani buradan oraya gitmen gerçekten büyük emekti.
Aslında her şeyi sizler için yaptım. Yani benim evime gelen her misafir çok değerlidir. Sizi ağırlamak istedim.
Oturduğum bölgeyi de gerçekten çok güzel tanıttığını düşünüyorum.
Evet.
Ve her şey çok güzeldi.
Şimdi o güzel manzarayı görüp de buraya gelmek istemeyecek kimse yok bence.
Evet.
Vallahi öyle. Ben izlerken bir daha bir daha gelmek isteyebilirim. O kadar güzel.
Tabii ki her geldiğinizde sizi çok güzel bir şekilde ağırlamak isterim Aslı Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi eşinin adı neydi?
Oğuz.
Oğuz Bey'le ne zaman, nerede tanıştın anlat bize.
Ee, biz eşimle aslında lise arkadaşıyız. Biz aynı lisede okuduk Aslı Hanım.
Hı.
Ee, sonrasında ikimiz ayrı üniversiteleri kazanmıştık. Biz çok kalabalık bir lise grubuyuz. Yani lise arkadaşlarımızla bağımız hiç kopmadı.
Aa, ne güzel.
Evet, e, o Isparta'da okudu üniversiteyi. Ben Ankara'da okudum.
Siz liseden beri tanışıyorsunuz.
Ee, evet, liseden beri tanışıyoruz. Ee, sonrasında e, Antalya'ya staja döndük. Yani avukatlık stajımızı Antalya'da yaparken e, zaten eşimin bana ilgisi vardı. Ee, e, evet, vardı.
Fark ediyordun. Liseden beri mi vardı? Sen anlamamazdan vuruyordun.
<laughs> Evet.
Ha.
Ya ben e, hep böyle kendimi derslerime verdiğim için e, hep hukuk okumaktı amacım.
Haklısın.
E, yani böyle ben çok idealist bir insan. Yani amaç, amaçlarıma ulaşmak için e, böyle gece gündüz ders çalışırdım. E, o yüzden e, üniversite bittikten sonra Antalya'ya döndük.
Hı hı.
Avukatlık stajımızda e, bir yakınlaşma oldu.
Hı hı.
E, biz zaten çok iyi anlaşıyorduk. Yani arkadaş olarak da kafa yapımız çok uyuyor birbirine.
Ne güzel.
E, sonrasında zaten aileler tanıştı.
Hı hı.
E, nişan oldu, e, düğün oldu. O şekilde güzel de oldu.
Ay maşallah sana.
<laughs>
Peki e, nasıl bir evlilik teklifi aldın Oğuz'dan?
E, şöyle beni yemeğe çıkarmıştı.
Hı hı.
E, aslında ben biraz tahmin etmiştim. E, çünkü bizim nişanımıza iki hafta kalmıştı.
Ha, zaten konuşuluyordu yani
E, heh, evet, konuşuluyordu.
Her şey belliydi.
evleneceğiniz.
E, ama şöyle, biz ikimiz de kedileri çok seviyoruz.
E,
Ve evlenme teklifi ederken bana e, benimle bir ömür miyavlar mısın <laughs> demişti.
yok artık.
E, aslında benim düğün davetiyemi bile ben özel olarak tasarlamıştım. Size göstermek istiyorum. Şurada örneği var. Onu bir alabilir miyim?
Tabii ki Hülya'cığım, alabilirsin.
E, bu benim kedim Tarçın. Ben bunu özel olarak çizdirmiştim.
Şöyle alayım gösterelim. Evet.
E, kedileri çok sevdiğimiz için böyle tatlı bir davetiye yapmak istedik.
Ya biz bugün bu kediyi görmedik hiç. Var mı bu kedi? Evde miydi?
E, bu şu anda annemgilde yaşıyor. Bizim ayrı bir kedimiz var. E, çünkü bahçeye çok alışkın olduğu için ben buraya apartmana kapatmak istemedim onu.
Ha.
E, ama şu anda e, Thomas adında yeni bir kedimiz var.
Hı hı.
Onunla birlikte böyle mutlu yuvamızda yaşıyoruz. <laughs>
Maşallah miyavlıyorsunuz
Ama hemen unutmuştum.
Evet.
ailece yani.
Ben diyecektim.
<laughs>
Benimle bir ömür miyavlar mısın dedi.
Evet.
Değişik olmuş bayağı.
Evet. Evet.
Miyavla bakayım.
Miyav. <laughs>
Böyle.
Aslanım bir de İran kedisi.
Evet, İran kedisi.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Ay.
Sahalli hemşeriler.
<laughs> Güzel güzel. Peki sempatik olmuş. Hayvan sevginizi de takdir ettim açıkçası.
Evet.
Çok güzel. Evet, güzel de bir davetiye bastırmışsınız.
Evet, kendim tasarladım onu.
Sonra sen miyavlarım mı dedin?
Evet dedim sadece. <laughs>
O zaman akşam yemeklerinde pilav miyav miyav.
Ee, devam et peki.
Ee, sonrasında zaten iki hafta sonra nişanımız oldu.
Sonrasında neler oldu?
Ee, pandemi döneminde olduğu için evimde oldu nişan.
Hı.
Ee, çok kalabalık olmadı zaten, aile arasında. İşte benim kendi arkadaşlarım, onun kendi arkadaşları. O şekilde küçük bir nişan törenimiz oldu. Ee, isteme ve nişan aynı anda oldu.
Ha, evet.
Aynı gün içerisinde.
Çünkü pandemide genelde öyle oldu.
Evet.
Hepimizin öyle denk gelmiş.
Evet.
Peki kına gecesi yapabildiniz mi?
Ee, tabii benim düğünüm tam bir sene sonra oldu.
Ha, beklediniz.
Hı hı. Biz nişanlı olarak, çünkü e, stajımız yeni bitmişti.
Hı hı, hı.
E, ben kendi ofisimi açmışım, o kendi ofisini açmıştı. E, dedik
Çok güzel. N- n- Yani bir ofiste niye toplanmayı düşünüyor musunuz peki? Düşündünüz mü, yaptınız mı?
e, yok düşünmüyoruz aslanım ya, e, ben hiç istemedim eşimle aynı ofiste çalışmayı.
Neden?
E, ya bizim e, ya evde de sürekli birbirimizi görüyoruz.
Hı.
Bir de çalışma sistemlerimiz çok farklı.
Bakın bak, bakın bu çok önemli. Şimdi aynı meslek grubunda e, ikisi de avukat. Hani atıyorum bir dört artı bir yer tutup e, iki odasını sen, iki odasını o alabilir.
Hı hı. Evet, aslanım, e, ya bir de şöyle bir şey var.
Ve oradan bakabilirsiniz işlerinize.
Bizim işimiz çok stresli bir iş ve ben onu o stresi eşimle ortak olarak yaşamak istemedim. Yani o iş stresi gerçekten çok farklı bir şey. Yani o yüzden de e, aramız açılsın da istemedim.
Allah.
Yani o kendi işlerine bakıyor, ben kendi işlerime bakıyorum.
Bir tercih meselesi.
Evet,
Evet. Siz tercih eder miydiniz böyle bir şeyi?
Ben de istemezdim aslında. Zaten e, akşam birlikteyiz, aynı evdeyiz. Eşin sonuçta. Bir de işte de birlikte olmak bence yıpratabilir.
Hı hı. Yıpratabilir.
Ya da altlı üstlü de olabilirdi mesela.
Hı.
Yani o da yakın sonuçta.
Yani. Ya bu bir fikir e, sordum ama bu aslında hani mutlu evlilik için mantıklı bir hareket, biliyor musunuz?
evet,
Çünkü kolay değil. Aynı iş yerinde karı kocanın çalışması e, çok da kolay değil.
evet.
Eve de geliyorsunuz.
Çok zor hem de.
Evet, doğru bir mantığı var hakikaten.
Ben kendi ofisimi açtım. Eşim de kendi ofisini açtı. Ee, birazcık iş düzenimizi oturtalım istedik.
Hı.
O yüzden bir sene bekledik. Ee, bir senenin sonunda da düğünümüzü yaptık. O şekilde.
Peki kına gecenden görüntüler var mı?
Ee, tabii ki. Ee, aslında ben kına gecemde Hürrem Sultan olmak istedim. O yüzden gittim ve kendime çok güzel bir alınlık aldım.
Oo.
Ee, sağ olsun makyajımı falan da çok güzel yaptılar. Ee, bin,
Çok güzel olmuşsun.
Evet.
Ne kadar aldın?
bindallığım da çok güzeldi.
Neyi?
Bindallığını.
E, bindallığım, e, gelinliğim benim kiralıktı.
Hı hı.
E, onun yanında e, onu da hediye olarak ver, yani onu da kiralayabiliyorduk o şekilde.
Hı hı.
Kendin seçtin o zaman modelini.
Evet, kendim seçtim.
Organizasyon şirket tuttun mu?
Tabii organizasyon şirketi de tuttum.
Fiyatını öğrenin.
Onun fiyatı ne kadar?
Evet.
<laughs> İkimiz aynı anda sorduk.
E, organizasyon şirketi üç bin beş yüz T L'ydi kızlar.
Çok uygun bence.
Uygun
Evet,
Evet.
bence.
gerçekten uygun.
Bayağı ekonomik bir gelin.
E, bir de şöyle benim e, kınayla düğün aynı yerde oldu. E, iki günlüğüne tuttuk biz o salonu.
Aha. Aa, o zaman daha mı iyi oldu fiyat?
E, tabii daha iyi oldu. İki günü on bine kapattık.
İyi.
İyi.
Gerçekten mi?
İyi, evet.
Evet, gerçekten.
Çok iyi. <laughs> Kır galiba seninki de değil
Yani böyle
Ha, benim
mi?
fikirlerde bulunabilirsiniz salon sahiplerine. Biz hem nişanı hem kınayı yapacağız peş peşe iki gün kaça olur deyip şöyle ortada bir yuvarladınız herhalde rakamı.
Evet, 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 evet Aslı Hanım.
E güzel, güzel bir pazarlık.
Evet. E, ya bizim buralarda genelde kına evin önünde yapılır.
Hmm.
Ama ben o şekilde istemedim.
Evet.
Yani yollar yolu kapatıyorlar.
Böyle çok güzel olmuş.
Çok, evet, bu şekilde kır
Evet.
Damat bastı oldu galiba.
kır kınası oldu Aslı Hanım.
Çok güzel olmuş ablacığım.
Çok.
Çok güzel oldu.
Kız tarafı mı yapıyor kınayı
Evet, daha burada
Damat bastı galiba.
sizde, erkek tarafı?
e, yok, bizde nişan sadece kız tarafına ait. Kına düğün erkek tarafına ait.
Öyle mi?
Ya.
Tabii.
Sizde başka türlü mü?
Evet, bizde başka türlü aslanım. Ee, nişan kız tarafına ait, kına da kız tarafına ait.
Evet, bizde de öyle.
Evet.
Evet.
Düğün erkek tarafına ait.
Evet.
Neden farklı? Bak burada herkes Antalyalı.
Hı hı.
Sizde niye böyle?
E, bilmiyorum Aslı Hanım, yani burası Serik Cumhuriyeti. <laughs> E,
Bence damadı bol.
Serik'te farklı mı?
Serikliler, evet, kendilerini
Serikliler lütfen sosyal medyamıza yazar mısınız? Kına neden efendim beylere ait?
e, aslında aslında burada e, yani benim ailem o şekilde yaptı ama nişanı bile erkek tarafı karşılıyor.
Damadı çok zengin görüp <laughs> bolca parasını.
Bazı aileler o şekilde istiyorlar.
Hı hı. Burada hepsini beyler karşılıyor.
Ama
Evet, evet, aynen.
Aa, ne güzel.
bizimkinde de öyle olmuştu.
<laughs>
Buna takılar da dahil mi? Ya tabii ki değil mi?
E, ya şöyle e, evi e, evi kız tarafı kuruyor.
<laughs>
Hayır ama dedi ya.
Şey, düğün erkek yapıyor.
Hayır hayır bazı...
<laughs> Altını da kız tarafı takıyor.
Bazı, bazı evlerde nişanı da yapıyor dedi ya, o yüzden sordu.
Evet. Evet mesela bazı erkek tarafı bütün altınları da isteyebiliyor yani düğün
Bence istememeliler.
Ha yok, nişanda kız tarafı paraları alıp
O yüzden
Evet.
gidiyor Aslı Hanım.
İstiyor muyum? İlk defa duydum ben.
Canım benim bak, takılan altınları da kız alıp gidiyor.
Evet,
Burada kız Serik'te kızlar karlı.
evet.
Peki kına gecende e, takı takıldı mı?
E, yok, kına gecemde takı takılmadı Aslı Hanım.
Hı. Ne var, testi kırdınız.
Takı merasimi olmuyor genelde.
Testi kırdık.
Kınayı kim yaktı?
Peki hani kayınvalide kınanın üstüne bir altın altın da mı koymadı?
Tabii ki e, altın koydu. E, eşime de kına yakıldı.
Hı.
E, benim annem de eşime altın koydu. Haksızlık yapmadık o
Evet.
Aa, çok güzel, güzel.
konuda. Evet.
Artık öyle erkeklere de konuluyor.
Evet,
Hadi ya.
Evet, biz de
Evet.
o konuda biz de öyle yaptık.
koyduk.
Siz de mi koydunuz?
Evet, biz de koyduk.
Evet, evet.
Evet.
Ay iyi bakalım.
Şey ama böyle he, kınayı yakarken mutlu bir evli olan yakıyor değil mi sizde de?
Evet.
E, ya bizde yenge yakar. Kızın yengesi yakar.
Yengeler.
Bizde de şöyle hani mutlu bir evliliği olan
Evet.
Evet.
yaksın.
Öyle olur
Şeyin.
Olabilir.
genellikle.
Evet.
Müsebbibi.
Evet.
Genellikle de yengeler mutlu galiba. <laughs>
Evet. Bizimkini de bir yenge yakmıştı.
Değil mi bak?
<laughs> Evet.
Hep bir yenge oluyor.
Hep yenge bir elti bir şeyler oluyor.
Oluyor.
Çok güzel. Peki ertesi günde düğün yaptınız.
E, bir gün ara verdik Aslı Hanım. Ben o şekilde istedim, çok yorulurum diye.
Hmm.
Çünkü ben kınama çok hazırlamıştım kendime. Çok eğlenmek istiyordum. Kınam gerçekten çok eğlenceli geçti.
Oh, içine de sindi.
E, içime de sindi. Bir gün ara verdik.
Tamam.
E, ertesi günde düğünümüz oldu.
Evet, şu anda düğünü izleyelim biraz.
Düğünü,
Düğününüzde kaç kişi vardı? Kaç kişilikti düğün?
e, düğün salonu bin kişilik ama bizde yaklaşık dört yüz kişi falan vardı.
Kalabalık duruyor ama yine de.
Yemekli miydi?
Yok, yemekli değildi ama şöyle, e, bizim o gün üç tane akrabamızın daha düğünü vardı. O yüzden
Aa.
Aa.
bizim tanıdıklar, akrabalar bölünmüş oldu ve bu şekilde biraz
Herkes bölündü o zaman.
E neden böyle yaptınız?
az. E, öyle denk gelmiş Aslı Hanım.
Keşke
Olur mu?
Günlerini
birbirinize haber verseydik.
Bir dakika, bir şey soracağım.
sormadınız mı?
Akrabalar birbiriyle görüşmüyor mu?
Ya şöyle, akraba ama uzaktan akraba.
Üç akraba diyorsun sen ya.
Yani evet, e, yani, e, bize davetiye geldiğinde öğreniyoruz ama biz de çoktan günümüzü aldığımız için evet.
Aa, çok kötü olmuş. Hani belki sana gelir, o, senden çıkar ona gider. Yakın yerlerde miydi düğünler?
Evet. E, belki yakın yerlerdeydi, onu tam hatırlamıyorum ama
Aa, çok kötü olmuş vallahi
Bir de burada geç
evet.
üçünüz için de.
davetiye verdikleri için öyle oluyor. Bir hafta kala veriyorlar.
E, biz evet, burada bizim öyle Aslı Hanım. Biz bir hafta kala veririz
Öyle mi?
Ama biz mesela genellikle iki ay, üç ay kala veririz
davetiyeleri.
Tabii.
Üç ay.
ki herkes evet işine göre tatile
Ona göre programını yapsın diye.
Ya bizde de unutulur diye bir hafta kala
gidecek.
Yani
Evet.
herkese dağıtılıyor.
iki hafta, yirmi gün bence.
Onun için hiç
Ben öyle yaptım.
Şey çıktı şimdi, bu save the date diye bir şey çıktı.
kimsenin haberi olmuyor.
Önce böyle bir hani haber veriliyor.
Hı hı.
Ee, yani şu tarihte üç ay önce biz bu tarihi aldık. Ona göre planlamanızı yapın diye böyle bir ön davetiye atılıyor. Özellikle mesaj yoluyla telefondan.
Hı hı.
Ardından da yakın bir zaman kala tekrar davetiye gönderiliyor. Ee, öyle yapmıştık mesela biz.
Evet.
Bu daha mantıklı değil mi?
Evet.
Evet,
Evet, daha iyi.
Daha mantıklı.
bence de daha mantıklı.
Herkes planını yapıyor.
Evet. Ay ay, gelin başında değişik olmuş.
Evet.
Farklı olmuş.
Gelinliğinin fiyatını alabilir miyim?
E, gelinliğim kiralıktı. dört bin T L'ye kiraladık. Benim için tasarlandı. Benim kendi tasarımımdı gelinliği.
Özel dikim oldu ama
Özel dikim oldu ama evet, aynen.
Sen tasarladın gelinliğini. Bravo.
E, o şekilde ama kiralıktı.
özel serik dansı falan hani var mıydı yöresel böyle hani?
E, ya yoktu, benim eşim hayatında ilk defa kınada oynadı.
Gerçekten mi?
Evet. E, kınada oynadıktan <laughs> sonra birazcık öğrendi oynamayı. Düğünde biraz daha iyiydi.
Düğünde de oynadı.
Zaten Antalya'da da oynama kültürü yok pek değil mi? Erkeklerin hiçbirisi oynamayı bilmiyor. Yani gördüğüm
E, evet.
Sizde çok
kadarıyla.
Evet.
güzel değil miydi o?
Evet, o çok güzeldi.
Evet evet. <laughs> Biz çalıştık bayağı aslanım.
Ama benim eşimin öyle bir yeteneği olmadığı için hiç o topa girmedik.
Benim eşim oynamayı çok seviyor
Hı hı.
Senin şansın o.
kendisi. Evet.
Evet.
Pastamızı kesiyoruz burada.
Pasta da bayağı katlı olmuş. <laughs> Hani eskiden böyle annelerimizin düğününde de
Evet.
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 hatırlıyorum annemin.
Gelin damat yukarıda.
E, bir de bizim burada gerçek pasta
Evet, annemin albümlerinden.
Gel, onu soracaktım.
kesiliyor Aslı Hanım.
Gerçeğe benzettim ben
Evet, gerçek
Gerçi
çünkü.
pasta.
Hala mı gerçek ya burada?
Ya Serik geleneksel bir ilçe.
Makete geçmediniz mi Serik'te?
<laughs>
Serik farklı.
Bravo, tebrik ediyoruz. Seriklilere bir alkış. Allah hak ettiler.
Nişanı yapıyorlar, kınayı yapıyorlar, <laughs> düğünü yapıyorlar, takıları takıyorlar, pasta gerçek.
Aslı Hanım burada arkada, eşimin arkadaşları onu sırtına çıkardı ve o şekilde oynattılar.
Oo, kim aldı onu sırtına?
Evet. Ee, Ömer diye uzun boylu bir arkadaşımız var, o aldı. <laughs>
Güzel olmuş, güzel bir anı olmuş.
Evet.
Evet, çok eğlenceli geçti düğünümüz. Bayağı bir eğlendik.
Ne güzel.
Ee, düğün sonunda da şişelerle eşimi ıslattılar arkadaşları.
Oo. Bir adet mi bu yani? Ne oluyor ıslanınca?
Ee, işte bilmiyorum Aslı Hanım, o şekilde bir şey yaptı arkadaşları.
Sen davul mu çalıyorsun?
Ben davul çaldım, evet.
Allah Allah.
Eşim de bana para çevirdi. <laughs>
Bayağı bir enstantane olmuş yani. Sizde de.
Evet, evet Aslı Hanım.
Biraz izleyelim mi?
Sen de çok güzel oynuyorsun ama.
Evet.
Değil mi? Çok güzel oynamış.
Çok güzel oynuyor davul da eline.
Evet. Oynamayı seviyor Hülya.
<laughs>
Evet.
<laughs>
Hülya'cığım maşallah hayatım. Peki balayına nereye gittiniz?
Teşekkür ederim. Balayına Fethiye'ye gittik Aslı Hanım.
Hı hı.
Ee, beş yıldızlı bir otelde kaldık. Ee, güzel geçti balayı da. Şöyle göstereyim. Odamız havuzluydu. Direkt havuza e, çıkılan bir odaydı.
Çok güzel. Çok da yakışmışsın eşinle.
Biz galiba sizle aynı otele gitmişiz. <laughs> Evet.
Gerçekten mi?
Şu an görünce aynısı olduğunu anladım.
<laughs>
İyi miydi? Memnun kaldınız mı otelden?
Otelden de evet çok memnun kaldık.
Ben çok memnun kaldım. Ben de öyle.
Gerçekten çok güzel bir otel. Her ayrıntısı çok güzel e, düşünülmüş.
Peki ne kadara mal ettiniz?
Mal ettiniz balayını.
Ee, şöyle e, üç gece on iki bin T L'ydi ama benim şansıma otelin e, müdürü eniştemin tanıdığı çıktı. <laughs> Biz onda da indirim yaptırdık.
Biraz da indirim aldınız.
dokuz bine kaldık.
E, ne güzel.
Gayet güzel.
Evet.
Hülya bayağı
Biz de on bir
Şu anda çok zor
karlı
bine.
Fethiye'de o fiyata kalmak.
Evet.
Ha.
Bizim de üç geceydi. Aynı
Evet.
Aynı, evet.
fiyatlarmış. Yani o
Ortalama
Hemen
tanıdıktan dolayı.
aşağı yukarı.
hemen belki de aynı tarihlerde gitmiş
Belki de aynen denk de
Evet, evet.
olabiliriz.
gelmiş olabilirsiniz.
Çok şeker. Ay size mutluluklar diliyorum bir tanem.
En kısa gününüz böyle.
Teşekkür ederim Aslı.